Merhaba, bu videoda Ondokuz Mayıs Üniversitesi Akademik Veri Yönetim Sistemi yani AVYS'nin tanıtımı yapılacaktır. AVYS, okulumuzdaki akademisyenlere, bölümlere, derslere ulaşabileceğiniz online bir sistemdir. Web tarayıcınızdan avys.omü.edu.tr'ye giriş yaptığınızda ilgili ekranı görüntülemektesiniz. Ders notlarınızı, senkron asenkron ders videolarınızı, ders içeriklerinizi görüntülemek için lisans sekmesine tıklamanız gerekmektedir. Daha sonra Mühendislik Fakültesinden Endüstri Mühendisliği bölümünü bularak lisans sekmesine tıklamanız gerekmektedir. Karşınıza çıkan ekranda dönem bazlı ders müfredatını görmektesiniz. İçeriğini görmek istediğiniz ders için ders kodundan seçim yapmalısınız. Örneğin Endüstri Mühendisliğine giriş dersine bakalım. Bu sayfada dersi veren öğretim üyesini, ders esnasında kullanacağınız ders kitabını, dersin amacını ve dersin içeriğini görüntülemektesiniz. Aşağı doğru indiğinizde haftalık olarak ders içeriği verilmiştir. 14 hafta için ders esnasında göreceğiniz bütün konular verilmiştir. Ders notları kısmında o haftaya ait asenkron ders videosunu görüntülemektesiniz. Aynı zamanda ders esnasında kullanılan sunum ve ders notları yüklenmiştir. Üzerine tıklayarak indirebilir ve görüntüleyebilirsiniz. Aşağı doğru iniş yaptığınızda dersin değerlendirme tablosunu ve dersin öğrenme çıktılarını görüntülemektesiniz. Dönem sonunda dolduracağınız öğrenci değerlendirme anketlerinde burada gördüğünüz ders değerlendirme çıktılarını göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederiz.